Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi İnşaat Mühendisliği'nde okuyorum. Şu anda aldığım kursun dersini de gördüm. Fakat kendimi daha da ileriye taşımak için bu kurs arayışına girdim ve halk eğitime başvurdum. Halk eğitimden aldığım kurstan gayet memnunum. Gerek verdikleri eğitim olsun, gerek hocamız olsun, gerek kullanılan ürünler olsun. Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim.
Erzincan Binali Yıldırım Üniversitesi'nde 4. sınıf Elektrik Elektronik Mühendisliği bölümünde öğrenciyim. Üniversitemizde bu dersi almıştım. Kendim geliştirmek amacıyla halk eğitime de başvurdum. Buradaki eğitimden memnunum. Herkese tavsiye ederim.